Günaydın arkadaşlar. Sabah suyu için meramıza geldik. Ulaş'la beraberiz. Umarım güzel bir av olur. Rastgele. Dayı var mı söyleyeceğim bir şey?
<laughs> Yok.
İyi, hadi bakalım. İnceden yol alalım. Hava güzel, biraz rüzgarlı. İnşallah balık alırız. Yakala bırak avı yapacağız. Belki elli santim üzerinde filan bir şey denk getirirsek belki alabiliriz. Bir tane alıkoyabiliriz. O zaman bize rastgele, size iyi seyirler. Evet, ilk atış ilk şans diyelim. Ava başlayalım. Evet. Aldım bir tane. Her zaman olduğu gibi. Bu da küçük. Ulaş. Ulaş. Aldım bir tane. Salıyorum. Küçük ya. Hemen suya suya geri iade. Uçtu gitti. Aldı. Aldım. Küçük. Gene küçük. Salalım. Her zaman olduğu gibi bunu da salıyoruz. Bunu yeğenim Kaan için salıyorum. Hadi bakalım. Yeğenime de buradan selam söylüyorum. Şöyle bir atış daha yapayım. Oradan bir yer değiştireyim. Nerede bu balıklar? Nerede bu balıklar?
Gidelim. Haydi bakalım. Bir yer değiştirelim. Aldım.
Aldın mı?
Hmm.
Küçük mü yine?
Küçük standart. En küçüğü. <laughs> Hatta boyutlar git. Heh, kurtuldu. Haydi git. Çok güzel.
İş yok. Niye? Ben anlamıyorum ki.
Neydi?
Vallahi yeme diyor.
Aynı yeme atıyoruz.
He?
Aynı yeme atıyoruz.
Yok değiştiriyorum da yani. <laughs> Şey diyorum. Harbi diyorum iyi felaket şey e, spor oluyor aynı zamanda.
Tabii ya.
Sürekli ayaktasın. At çek at çek.
Oo!
Aldın mı?
Babayı aldım ama kaçtı.
İyi miydi?
İyiydi. Dibimde bastı şurada ya.
Sudan çıkart diyeceğim hem.
Abi şurada dibimde bastı.
Ha. Köprünün dibinde iniş vardı oraya.
Aldı. Aldı. Gel buraya gel.
Bu işte bu bu.
Şimdiye kadarki en büyük.
Bu işte bu. Sabahtan beri burada bu.
Çektin mi?
He?
Çekiyor mu?
Çekiyor tabii canım. Sabahtan beri burada o. Az önce kaçan da buydu.
<laughs>
Evet evet bu bu. Salacağım ama bunda. Dur dur dur. Güzel ama salacağım.
Komple yutmuş.
Komple yutmuş.
<laughs> Vallahi komple yutmuş ya.
Çok güzel. Vallahi boyutlar nasıl fena değil. Bir,
İki karış.
iki, kırk beş, elli santim.
Kuyruk. Kuyrukla birlikte.
Haydi canım benim git. Of gitti. Çok güzel. <laughs> Gitti vallahi.
İyi bari bir atraksiyon yaşadı.
Devam. Manzaramız da böyle. Burada almadı. Ulaş balık aldı. Ona doğru gidiyorum. Güzel.
İyi ha.
Güzel güzel. Babaçkolar.
Boy bayağı var ha.
Güzel güzel. Klepeyi aç.
Çok direnmedi.
Klepeyi aç. Teli aç teli.
He.
Şu, şunu şunu. Şunu ortam. Heh. Tamam süper. Boyu güzel ya.
İyi.
Boyu güzel. Komple yutmuş mu bu da?
Muhtemel.
Evet. Ne yapalım, bunu almak istersen al.
Yok ya.
Salalım mı? elli santim var bu da. Güzel. Ait olduğu yere salalım yavaşça.
Alıyorum.
Hadi git oğlum. Haydi git. Gitti bile. Güle güle.
İyi balık.
İyi ya bende.
Güzel.
Aldık.
Hadi şeytanın bacağını kırdın. Devam.
Yan yana oltalar iki metre yok aramızda, ben çekiyorum buna gelmiyor abi.
<laughs>
En son var ya oltanın ucu şeye değdi. Barajın içine girdi çıktı, kazıkta duruyor. Abi Göksel çekiyorum ya dedim balık değil şey, balık kurtuldu dedim ya, kutuya taktı ya bir şey yani. Gelmiyor amınım yani. Bir tarafa yüzmesi de yok, gezer ya şöyle. Her tarafa gidiyor olta. Üç, üç iğneli. Bir çektim, üç tane var ya şöyle iki karış sazan, üç tane.
Allah Allah.
Bak har, canlı şahidi, babacan öldü.
Aldı.
Aha.
Oradan belli takip ediyor zaten.
Çekiyor mu?
Kaçma. Kaçma.
Oldu bastı, aldı bastı. İyi, o da fena değil.
İyi hadi git.
Hadi gidelim.
Hadi git oğlum. Aferin sana.
Nasıl zıplıyor görüyorsun değil mi?
<laughs> O da gitti. Evet Ulaş. Avımızı bitirdik.
Oldu.
Güzel oldu. Ee, umarım siz de izlerken beğenirsiniz. Beğenirseniz like atmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. İyi seyirler.
Teşekkürler.
Teşekkür ederiz. Bizlerden size selamlar.